Asla bir aptalla tartışmayın. Sizi kendi seviyesine çeker ve sonra tecrübesiyle sizi yener. Çocuklara bol bol hediye veririz ama en değerli hediyeyi, onlar için çok şey ifade eden kişisel birlikteliğimizi, isteksizce veririz. Arkadaşlarınız ne kadar genç göründüğünüz konusunda sizi pohpohlamaya başladığında bu yaşlandığınızın kesin bir işaretidir. Hayatınızdaki en önemli iki gün doğduğunuz gün ve neden doğduğunuzu anladığınız gündür. Kırışıklıklar gülüşlerinizden arta kalan hatıralardır. Affetmek, menekşenin kendisini ezen topuğa kokusunu bırakmasıdır. Kitap okumayan bir kimsenin, okuma bilmeyene karşı bir üstünlüğü yoktur. Hiçbir söz vermemektense tutulmamış bir söz daha iyidir. Doğruyu söylersen hiçbir şeyi hatırlamak zorunda kalmazsın. Bankacılar, size hava piril pirilken zorla şemsiyesini veren ama iki damla yağmur düştüğünde de şemsiyeyi zorla elinizden alan kişilerdir. Hatayı her zaman dürüstçe kabul edin. Yetkili kişilerin gardını düşürecek ve size daha fazla seçim yapma fırsatı verecektir. Cesaret korkunun yokluğu değil, korkuya direnmek, korkuya hükmetmektir. Anneniz babanız hayattayken her zaman onların sözünü dinleyin. Bu uzun vadede en iyi politikadır. Çünkü eğer dinlemezseniz sizi zorlarlar. Arazi satın alın, artık bunu yapmıyorlar. Ölüm korkusu yaşama korkusunun ardından gelir. Hayatı dolu yaşayan biri her zaman ölüme hazırdır. Kaybettiklerim arasından en çok aklımı özlüyorum. Hiçbir erkek ve hiçbir kadın, bir çeyrek yüzyıl evli kalana dek mükemmel bir aşkın ne olduğunu gerçekten bilemez. Ki, içine döküldüğü her şeyden çok saklandığı kaba zarar veren bir asittir. İnsan kendini sevdirmek için çok şey yapar, kendini kıskandırmak için her şeyi yapar. Her güne hayatının en güzel günü olması için şans ver.
Birinin sizin önceliğiniz olmasına izin verirken, kendinizin onun seçeneği olmasına asla izin vermeyin. Öyle yaşamalısın ki, öldüğün zaman tabutçu bile matem tutsun. Her zaman doğru olanı yapın. Bu bazılarını memnun edecek, diğerlerini şaşırtacaktır. Eğer her sabah canlı bir kurbağa yerseniz günün geri kalanında başınıza daha kötü bir şey gelmez. Mutluluğun tam anlamıyla kıymetini anlamak için onu bölüşecek birine sahip olmalısınız. Ne zaman kendinizi çoğunlukla aynı tarafta bulursanız bir durup düşünme vakti gelmiş demektir. Koşullar insanı yaratır, insan koşulları değil. Gürültü hiçbir şeyi kanıtlamaz. Çok kez, yalnızca bir yumurta yumurtlayan tavuk, sanki göktaşı yumurtlamışçasına gidaklar. Hakikat bir palto gibi sunulmalı, ıslak bir havlu gibi yüze atılmamalıdır. İnsanları tanıdıkça köpeğimi daha çok sever oldum. Sağlık kitapları okumak konusunda dikkatli olun. Baskı hatası yüzünden ölebilirsiniz. Bu hayatta tüm ihtiyacınız olan, cehalet ve özgüvendir. O zaman başarı kesindir. Her gün yapmak istediğin şeyi yap. Görevini acı çekmeden yapma alışkanlığını edinmenin altın kuralıdır. Yaşamım boyunca birçok endişem vardı ve neredeyse hiçbiri gerçekleşmedi. Ölüm döşeğinde sadece iki şeyden pişmanlık duyarız, biraz sevildiğimiz için ve az gezdiğimiz için. Asla bir aptalla tartışmayın, izleyenler farkı anlayamayabilir. Tüm hayvanlar arasında zalim olan tek kişi insandır. Eğlenmek için acı veren tek kişi odur. Herkes ay gibidir ve hiç kimseye göstermediği karanlık bir yanı vardır. Sigarayı bırakmak çok kolay, ben yüzlerce kez bıraktım. Giysiler insanı insan yapar. Çıplak insanların toplum üzerinde çok az etkisi vardır veya hiç etkisi yoktur.